Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Games arkadaşlar, Games'teyim ben arkadaşlar. Orada 2 mekindeyiz. MC 7'deyiz. Şuradan yardıracağım. Oho. Crafting'i nerede abisi? Oha lan oho. O bismillah. Alamıyordum lan neredeyse. Ay. İlk defa bir ortadan bu kadar güzel şeyler çıkardım desem inanır mısınız? Vallahi ben ortada kalacağım abi. Hiçbirini almadılar bak ben söyleyeyim. Hiçbirini almadılar bakın. Şunu aldım ben aldım. Bunu da ben aldım. Bunu aldım. Full iron olduk. Şu çubuğu alayım. Bakın bunu da almadılar. Ben diyorum abi ya. Bunu da almadılar. Bunu almışlardır. O bunu da almadılar. Başka chest kalmadı ya. Onu da almamışlarsa zaten hiç almasınlar öyle bir şey. Abi efsane bir şekilde kasıldım ya. Şu hale bak ya. Ben direkt oraya gidiyorum abi. Hiç uğraşamam. Elmayı çıkart şu tekneye al. Ha, aynen şu adama gidelim. Aynen. Aynen abisi. Şu adamı keselim. No problem. Hala 02 map'indeyiz ve bakın şimdi bakın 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 bakın. Bir kere kodum. Ay vallahi adam kesip istediğin kadar o kadar abisi. Bir tanesini bile tutturamayacaksın. <laughs> Mouse elimden bırakmıştım arkadaşlar az önce. Sadece sağ sol yapıyordum. Abi kaçma ya. Malsın. Bak sana o kadarını diyorum, malsın.
Sırada ben üstü atlaya atlaya geldim. Sonra mal gibi kenardan yüzerek geçtim. Fokuslanacağım vallahi, hiç umurumda bile değil. Abi abi abi. Heh. Abi ya. Tim tim. Tim tim tim. Tamam, tim tim tim. Tim tim. Kandırırım arkadaşlar. Tim tim tim. Tim. Ah sıçayım ya. Ha gelsene gerizekalı. Oğlum var ya. Ulan elim bok gibi olur. Elim demişim. Hiçbir şeyim olmaz. Adamlar bana dalar var ya. Lan geçen el bir tane kılıçla 5 kişi kestim lan. Ama el çıkmadı. Neden ben de anlamadım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir kılıç ya, bir tane kılıçla 5 kişi kestim ortada. Fırsat oldum ama yine de öldüm. Ama nedenini bilmiyorum. Şunu at şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Ya vallahi etti ya. Orada Reset 2'de bir 3. 4. oynayışım. Yani bu yüzden aynısı da sadece şeyler farklı ya. Mesela şurası yani. Şurada şu yok mesela. Şurada çit var mı? Çit mi ne vardı herhalde, hatırlamıyorum tam olarak. Benim zaten Hurderas'ın evinde rotam da burası. Ben sadece ortadan çok iyi şeyler çıkardığım için rotaya gelmedim. Oh, lan. Blok bug'ı. Lan. Blok bug'ına bak ya. Chestplate alırım. Şunu da alırım. Şunun yerine. Ay, altın aracı çok güzel ya. Bak şu gülen yüz ya. Çok tatlı. Şunların birinin altında şey vardı diye biliyordum. Aynen. Burada crafting table var diye hatırlıyorum. Burada düğmeler vardı hep. Hiç adam yok mu ya?
Abi böyle tam böyle kasılıp yani tam en sağlam olduğunuz halde yani adam kesmek çok sıkıcı oluyor. Mesela şu an ben en iyi durumda olan %100 eminim benimdir. Şunu bırak diye düşünüyorum. Yani ben deneyin olması şu an çok zor. Ben direkt ortadan aldım ben onları. Sadece ortadan aldım yani. Abi aslında One Chest Challenge yapsaydık var ya, yine fırsat olurduk yani. Tam bırakırdım o adam chestleri alsın diye. Tam chest'i açarken arkalardım şöyle pa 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 diye keserdim. Buraya yeni eklemişler galiba. 10 points falan ne diyor bu? Bu ne lan? Her şey ya, bir balta gibi bir şey, balta demişim, çekiç gibi bir şeyle oraya vuruyorsun gerçek hayatta. Yani yukarı çıkıyor. Kaç derece vurduğunu gösteriyor. O orası da değişik lan. Aynen burası da değişik. Şunu alacağım. Şunu bırakacağım. Ah tamam, gel gel gel. Aşağı düşürse adam benim ağzıma sıçar, onu söyleyeyim ben. Lan yanmıyor ya. Abi kaç FPS alıyorum desem inanamazsınız. Öldü. Abi orada bir an 30 FPS aldım, psikolojim bozuldu ya. Abi. Sen hacksin. Sen hacksin. GG. GG. Bugün bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.